Olursun Yarram Style. Yarram Style. Baştan çıkarıcı vaaz verir kilisede hoca. Jartiyer yerlerimi beğenmiyor, bu ne biçim koca. Kanepe sevmiyorsan eğer kirala bana bir loca. Korkma sokmam seni borca. Ama saman ye, değiştir tanganı öyle gel diyorsan saman ye. Evlenmeden olmaz ben bakirim diyorsan saman ye. Ben sana istediğini veremem diyorsan saman ye. Sen saman ye. Çok heterojensin ama biraz homojensin, hormonlarını yok ederim. Her şeyi bilirsin ama beceremezsin, hormonlarını yok ederim. Sen istersen seni keser biçer her yerine ağaç ekerim. Olursun Yarram Style. Yarram Style. A, a, a. Olursun Yarram Style. Yarram Style. A, a, a. Hey, hey sexy baby. Olursun Yarram Style. Ey, seninki kaç T L'ydi? A, a, a. Baştan çıkarıcı vaaz verir kilisede hoca. Jartiyer yerlerimi beğenmiyor, bu ne biçim koca. Kanepe sevmiyorsan eğer kirala bana bir loca. Korkma sokmam seni borca. Ama saman ye, değiştir tanganı öyle gel diyorsan saman ye. Evlenmeden olmaz ben bakirim diyorsan saman ye. Ben sana istediğini veremem diyorsan saman ye. Sen saman ye. Çok heterojensin ama biraz homojensin, hormonlarını yok ederim. Her şeyi bilirsin ama beceremezsin, hormonlarını yok ederim. Sen istersen seni keser biçer her yerine ağaç ekerim. Olursun Yarram Style. Yarram Style. A, a, a. Olursun Yarram Style. Yarram Style. A, a, a. Hey, hey sexy baby.
Olursun yarram style. Ey seninki kaç T L'ydi? Ah ah ah. Köpeğim ol ya da sana veririm yol. Üzüm ol, üzme baka baka dön top ol. Kedim ol ya da kendin alırsın yol. Karşı cinse bakmayan atamaz gol. Olursun yarram style. Hey, hey sexy baby. Oh oh oh. Olursun yarram style. Ey seninki kaç T L'ydi? Ah ah ah. Olursun yarram style.